Şimdi normal koşullarda diğer otelde yaşadığımız biz otele direkt geldik. Saat 11 değil mi? Saat 11 daha. Bu arada bizim arkamızdan da şöyle bir kalabalık geldi.
Ama o neydi?
Neyse. Normal Antalya'da yaptıkları gibi hani öbürlerine birazcık laf söyledik ama otele alıyoruz, park edin ama odanızı 2'de vereceğiz dediler.
Ama bunlar aldı.
Normal olanı bu yani. Hani bizim alışmış olduğumuz. Burada da yapıyorlarmış yani Bulgaristan genelinde olan bir şey değilmiş.
Aynen.
Burada da yaptılar. Otelde gayet serin, gayet güzel gözüküyor.
İşte çok keyifli.
Evet, orası güzel. Şuradan da birazcık çekmiş olayım.
Aynen canım. Hı?
GoPro ile çekemedim. Bu birazcık şey çekti, dar çekti ama bakalım bakalım. Şimdi arabayı park edelim. Ondan sonra yemek için dolanın diyor. Biz aç da değiliz ama bakalım bakalım.
Hı hı.
Bastım başlattım bakalım. Ayşegül Hanım, ilk bakışta nasıldı bir anlatın bakalım.
Çok güzeldi.
Evet, daha hiçbir şey görmedik ama.
<laughs>
Şu an buralar.
Şu Aqua Park ne acaba?
Girişte.
Bunu gösteriyorlar. O diğer taraf işte bak.
Aynen.
İçeride de karışık gösteriyorlar.
Şuraya da bir tane harita koymuşlar. Buradan mı gidelim? Burada dışarıdan mı? Dışarıdan bakınalım, bir keşfedelim bakalım.
Bilmem buradan gidelim. Ay çok bayırlı mı yoksa?
Biraz bayırlı.
Buralarda park ediliyor araba.
Ulusoy'a benzemiyor mu Merviş?
Evet.
Yanlış mıyım şeyimde?
Neredeymiş? Bizim odamız kaçtı?
1204. Saat 2'de gel anahtarını al. Otelde istediğini yap dediler.
12.04. Nerede? Havluyu nereden alacağız?
Burada işte. Havlulara bak Merviş. Mavi bu sefer.
Çok güzel.
Blue.
Border jakarlı yapmışlar.
Burada beach diyor. Swimming pool diyor.
Bakalım bakalım. Gezelim, keşfedelim. Burada kaç yazıyor? Burada. 1204.
Bu havuz nerede?
Merviş. Bu tarafa mı bakıyor, arka tarafa mı bakıyor bilmiyorum ama.
Ha. Tamam. Bak burada bir swimming pool var.
Evet.
Ama o küçücük bir şey.
Bu tadımlık.
Aynen. Ah, bu otel bayağı yürümeli büyük galiba.
De bu kadar içeriye araba enteresan. Değil mi? Bence enteresan.
Bence de.
Türk hamamı varmış. Merviş. Turkish Bath. Bu sıcaktı. Ne yapacaksın hamamı?
Burada bir şey oldu. Diğer otel daha kolaydı bence.
Ne oldu Merviş, kaç gündür yürümüyorsun diye zor mu geldi? Bunu doğru söyle.
Bu ne böyle?
Bunu açıkla.
Diğeri
Düz ayakta sahile ulaşım da kolaydı.
düz ayak ve restoran da dibimizdeydi.
Evet, restoran çok dibimizdeydi. Biraz daha yukarıda, hatta o kadar yakın ki şurada bir yerde yani kaç 3 dakikada geldik gelmedik yani.
Indoor pool.
O da kırmızı ışıkta beklediğimize rağmen.
Spa araya diyor. Şuradan girelim mi?
Şey için mi? Havluları almak için. Öğreniriz bakalım buranın usulünde. Güzel.
Aa, evet. Burası ama relax. Birkaç tane havuz var burada.
Vardır vardır. Orada şey smash mi var orada şey buzlu.
Ha.
Şey içeceklerden.
Nerede? Bak şurası. Sağdan mı giriş?
Döndüm dolaştım durdum. Oradan değildir. Burası herhalde. Ayşegül sen burada yüzersin.
Yüzelim. Sorsana havlu nereden alıyoruz diye. Nerede havlu havlu?
Anlat Merviş. Yarısını anlatırken anca açabildim kamerayı. Anlat gülüm.
Ya bilmiyorum da hani.
İlk görünüşte dışarıdan görünüş odayı daha görmedik.
Bu daha kaliteli.
Havlu da aldık.
Halbuki daha uygun fiyatlı bu.
Evet, bu daha uygun fiyatlı. Birazcık denizden uzak diye. Herkesin bir deniz çılgınlığı var.
O yüzden belki de.
Biz daha çok denize sıfır.
Ha, diğeri denize sıfırdı.
Kendi beach'i var.
Bu da shuttle'larla götürüyor getiriyor.
Götürüyor da biz zaten gitmeyeceğiz. Biz zaten havuzcuyuz.
Evet. Bunda mesela birkaç tane havuz var baksana.
Şuradan yürüyerek de gidiliyor herhalde.
Şu kağıdı ben bir inceleyeyim mi?
ATM varmış. Eczane varmış. O City Center <laughs> şey yürüyüş alanına şey yapıyormuş.
Baksana 1, 2, 3.
Şurada da var. Gel.
Aynen bir de şey.
Artı Aquapark.
Aynen. Bunda.
Biz az önce şuradaydık.
O da keyifli bir havuz.
Biraz daha kaliteli duruyor burası.
Aynen.
Öbürü de güzeldi yani kötülemek için söylemiyorum.
O da güzeldi.
Gayet iyiydi. O da güzeldi.
O çok güzeldi hatta, ondan kötüye mi geleceğiz diye korkarken. Vallahi bu da güzel. Tek şey, o daha küçüktü. Her şey elinin altındaydı, yürümüyordun.
Bir de oda olarak daha şeydeydik. Yemek alanına falan. Fış diye geçiyorduk.
Bu biraz daha büyük bir otel. Yürünüyor. Ve düz ayak değil.
Ve Merviş nefes nefese kaldı.
<laughs> Yok.
O son çekirdekli ekmeği yemeyecektim Merviş.
Ay iyi ki yedim vallahi. Aklımda kalacağına.
<laughs>
Baba.
Ha. Grazie.
Evet.
Oho.
Neydi adı? Nevi, gerisini söylemedim. Nevi Resort.
TUI Blue Nevis.
Ama orada öyle yazmıyor. Nevi Resort diye yazıyor. Bence bu sene ismi değişmiş.
Aynen. Şu TUI'ye Türkiye'de gidemedik, hatırlıyor musun pandemi zamanı?
Kısmet işte.
TUI serisine.
Ha evet, ona gidecektik.
Bir türlü TUI Jacaranda mıydı bir şeydi.
Ay İstiklal Topraklar çok güzel.
Evet. Ah.
Burası çocuk kısmı. Öbür tarafta çok soğuktu.
Ha.
Yanaşmadım bile.
Restoran olarak orada yiyebilirsiniz diyor.
Ayşegül de çok yanaşmadı herhalde. Bir de Ayşegül ben büyüdüm artık diyor. Buralar küçük geliyor diyor.
Bacağıma kadar.
Sağdan gidelim.
Yine de
Yerde yalnız.
şurada bir kırmızı olan var Ayşegül, o yine güzel gözüküyor.
Güzel.
Ondan kayalım.
Çamura girmeyin.
Tebrikler. 15 saniye kazandınız. Şuradan yürüseydik yahu.
Bu az önceki yerde de vardı ama böyle büyük kısmı yoktu.
Evet işte şu şey güzelmiş. Şu kaydıraklı kısım güzelmiş.
Aynen.
Evet, kaydıraklar daha uzun, daha güzel.
Aynen. Ay burası kalabalık galiba, yer yok.
O şey olan en sağdaki açık mı o? Bayağı uzun o, baksana. Kapalı olan.
Sen dönemeçli dönemeçli. Ay çok sevdim.
Eyvah, burada yer yok ama.
Heh, orada da öyle bir şey yaşamıyorduk. Sabahtan.
Şu arkada var bir tane galiba.
Suyu sanki bir tık daha sıcak.
Burada da var galiba.
Ama bir tık yani, çok da fark yok.
Saat 2'de odamızı almaya gideceğiz.
Şuna oturalım bence.
1. Yeter, kafi.
Burada da var bir tane, al onu da.
Haydi yerleşelim bakalım. İki tane şezlong bulmuşken Ayşegül diyor ki ben giriyorum. Merviş de diyor. Ben de girecektim aslında ama birazcık keşif olsun bari. Soğuk mu dedi Merviş? Soğuk mu? Şurası ne acaba? Orada içecek, yiyecek. Ben birazcık harita inceleyeyim. Nerede haritam?
Biraz harita ezberlemecesi yapalım. Odamız şurada olacak muhtemelen. Şurada bir yerde. Şu an burası. Şu neymiş mesela? Taverna diyor. Taverna. Meğer burası tavernaymış. Şurası. 18 ile 22 arasında alakart varmış.
Aa, internet.
Blue App'ten yapılan şeylerde bir gün hak veriyormuş. Alakart kullanım hakkı bize de verecek mi acaba?
Google'dan yapmadık ki biz.
Neyse, Blue App'ten yapılan için söylüyormuş. Öyle bir şey yapmadık ama sorarız bakalım var mı öyle bir hakkımız diye. Evet, biz buna birazcık çalışalım. Öğrenelim bakalım. Şöyle haritayı bir daha göstereyim.